Söyle bana muhtarım, şimdi bana buradan bir çardaklık yer verecek mi Erikçukur'undan?
Yok, çardaklık yer yok.
Niye, hep dedemin yeri bunlar benim?
<laughs> Deden yeri neredeymiş o deden yeri?
Ha, yukarıda sen gösterdin onlar hep deden yeri diye.
Deden yeri orada baksana. Orada çardak yapmışlar deden yeri.
Tamam yaptılar da hepsini metreyle mi ölçtüler? Zaten bir parça kaldı bir kenarda.
Kenarda kaldıysa orman olur.
Dedemin ektiği yerlerin hepsi şimdi şey oldu mu? Saat verildi mi yani? Hiç ekip bıraktığı yer kalmadı mı yani? Bir taş duvar.
Orada ne kadar varsa hepsini satmıştı adam.
Şimdi Erikçukur'unda bize yer yok mu? He?
Ya var, her taraf yer ya senin. Canın sağ olsun ya.
Yok yani, eğer Erikçukur'unda yerimiz yoksa biz de Adana sınırları içine sokmayalım sen o zaman. Çıkarsın yaylaya demiş adam. İçersin soğuk suyu, yersin eriği koruğu demiş. <laughs>